Sorusunda cevabı olsun. Her gece niyet etmek zorunda mıyız demişti ya.
Evet, niyetle ilgili geniş bir bölüm vardı. Ben onu okuyacaktım ama zamanımız kalmadı galiba.
Son kaç dakika? Üç dakikamız kalmış hocam.
Evet, önce niyeti okuyalım, sonra duayı okuyalım.
Peki tamam tamam.
Onu da size vereyim mi?
Yok o zaman hep ben konuşmuş oluyorum hocam.
Oruca niyet nasıl yapılır?
Nasıl yapılır?
Niyet ibadetlerin kabulünün ön şartıdır. Niyetsiz yapılan amel ibadet değeri kazanmaz. Niyetin asıl gerçekleştiği yer de kalptir. Bu da yapılacak ibadete başlama sırasında o ibadetin bilincinde olmakla gerçekleşir. Yani niyet etmeyince bir adam yirmi dört saat yatsa oruç tutmuş olur mu?
Yani o hanımefendinin çocuklarına zorla niyet ettirtmesi değil, o çocukların kalben niyet etmesi önemli.
Olmaz. Evet, evet, evet. He, evet. Niyetin, niyetin dil ile söylenmesi, kalben yapılan niyetin dışa vurulmasından ibaret olup menduptur. Yani dil ile söylenmesi ibadet derecesi açısından menduptur.
Kalp bile de
Buna göre her ibadette olduğu gibi oruçta da kalben niyet etmek yeterlidir. Oruç için niyetin vakti akşam namazı vaktinin girmesiyle birlikte başlar. Oruç için sahura kalkılması fiili bir niyettir. Kişi sahura kalkmamış olsa bile sabah bu bilinç içinde ise niyeti sayılır. Ramazan orucu ile günü belirlenmiş adak orucu ve nafile oruçlarda niyet etme zamanı öğle namazına yaklaşık bir saat kalana kadar devam eder.
devam eder. Demek ki hastayım, tutabilecek miyim?
Yani evet, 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 evet.
Orada bunu yarın daha detaylı okuyalım.
Tamam inşallah.
Süre bitmiş. Bismillah.